Ben şeriatı tutuyorum deyip de salih bir zata tabi olmayan Allah'a asidir. Neden? Ya eyyühellezine amenu tekullaha ve kunu ma'as sadikin. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, sadıklarla beraber olun. Ben soruyorum, sadık kimdir? Peygamberdir. Başka? Sahabedir. Başka? Evliyalar. Biz gidip de onların kabirlerinde oturalım. Yaşayan sadık yok mu oğlum? Allah ölüleri mi söylemek istiyor burada? Yoksa dirilerden mi söylemek istiyor? Kur'an dirilere hitap ediyor. Kabristandaki ahaliye değil, Kur'an bize hitap ediyor. Nasıl lakırdı? Sadık kalmadı. Çin'de olsa bile arayınız dedi Peygamber Aleyhisselatü vesselam. Sadık kimse Çin'de en uzak yerde olsa işitiyorsan gidip bulunuz, beraber olunuz. Yani bu İslam aleminin çöküşü bundan.